Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili ve muhterem üstadım, sözlerinizin yani risalelerinizin her biri birer devayı azimdir. Sözlerinizden pek çok feyiz alıyorum. O kadar ki okudukça tekrar etmeyi istiyorum. Ve tekrarında duyduğum ilahi bir zevki tarif edemeyeceğim. Bugün sözlerinizden değil hepsini, bir tanesini alan insaf ile okursa, hakkı teslime ve münkir ise gittiği yolu terke, fasık ise tövbeye mecbur olacağına katiyen ümit varım. Hüsrev rahmetullahi aleyh. Nur risalelerine çok müştak ve onların mütalasından intibaha gelen bir doktora yazılan mektuptur. Merhaba ey kendi hastalığını teşhis edebilen bahtiyar doktor, samimi ve aziz dostum. Senin hararetli mektubunun gösterdiği intibah ruhi şayanı tebriktir. Şayanı tebriktir. Biliniz ki mevcudat içinde en kıymettar hayattır ve vazifeler içinde en kıymettar hayata hizmettir. Ve hidemat-ı hayatiye içinde en kıymettar hayat-ı faniyenin hayat-ı bakiyeye inkılap etmesi için sahi etmektir. Şu hayatın bütün kıymeti ve ehemmiyeti ise hayat-ı bakiyeye çekirdek ve mebde ve menşe cihetindedir. Yoksa hayat-ı ebediyeyi zehirleyecek ve bozacak bir tarzda şu hayat-ı faniyeye hasr-ı nazar etmek, ani bir şimşeği sermedi bir güneşe tercih etmek gibi bir divaneliktir. Hakikat nazarında herkesten ziyade hasta olan maddi ve gafil doktorlardır. Eğer eczane-i kutsiye-i Kur'aniye'den tiryak misal imani ilaçları alabilseler, hem kendi hastalıklarını hem beşeriyetin yaralarını tedavi ederler inşallah. Senin şu intibahın senin yarana bir merhem olacağı gibi seni dahi doktorların marazına bir ilaç yapar. Hem bilirsin meyus ve ümitsiz bir hastaya manevi bir teselli bazen bin ilaçtan daha nafidir. Halbuki tabiat bataklığında boğulmuş bir tabip o biçare marizin elim yeisine bir zulmet daha katar. İnşallah bu intibahın seni öyle biçarelere medar-ı teselli ve nurlu bir tabip yapar. Bilirsin ki ömür kısadır, lüzumlu işler pek çoktur. Acaba benim gibi sen dahi kafanı teftiş etsen malumatın içinde ne kadar lüzumsuz, faydasız, ehemmiyetsiz odun yığınları gibi camit şeyleri bulursun. Çünkü ben teftiş ettiğim çok lüzumsuz şeyleri buldum. İşte o fenni malumatı, o felsefi marifi, faydalı, nurlu, ruhlu yapmak çaresini aramak lazımdır. Sen dahi Cenab-ı Hak'tan bir intibah iste ki senin fikrini Hakim-i Zülcelal'in hesabına çevirsin. O odunlara bir ateş verip nurlandırsın. Lüzumsuz marifi fenniye, kıymettar marifi ilahiye hükmüne geçsin. Zeki dostum, kalp çok arzu ederdi ehli fenden envar-ı imaniyeye ve esrar-ı Kur'aniye'ye iştiyak derecesinde ihtiyacını hissetmek cihetinde Hulusi Bey'e benzeyecek adamlar ileri atılsın.
Hem madem sözler senin vicdanınla konuşabilirler, her bir sözü şahsımdan değil belki Kur'an'ın dellalından sana bir mektuptur ve eczane-i kutsiye-i Kur'aniye'den birer reçetedir farz et. Gaybubet içinde hazırane bir musahabe dairesini onlarla aç. Hem arzu ettiğin vakit bana mektup yaz. Ben cevap vermesem de gücenme. Çünkü eskiden beri mektupları pek az yazarım. Hatta 3 senedir kardeşimin çok mektuplarına karşı bir tek cevap yazdım. Said Nursi radıyallahu anh. Risale-i Nur tesvidinde çok hizmeti sevkat eden, temiz kalpli, ihlaslı bir hafız, müdakkik bir hoca olan Hafız Halid'in bir fıkrasıdır. Risale-i Nur'un müellifi Bediüzzaman, Nadire-i Cihan, Hadim-i Kur'an Said Nursi hakkında hissiyatımdan binden birini beyan ediyorum. Üstadım kendisi Nur ismi celiline mazhardır. Bu ismi şerif kendileri hakkında bir ismi azamdır. Kendi kariyesinin adı Nur, validesinin ismi Nuriye, Kadiri üstadının ismi Nureddin, Nakşi üstadının ismi Seyyid Nur Muhammed, Kur'an üstadlarından Hafız Nuri, Hizmet-i Kur'aniye'de hususi İmam-ı Zinureyn fikrini ve kalbini tenvir eden ayet-i nur olması ve müşkül mesailini izaha vasıta olan nur temsilatı gayet kıymetdardır. Resail'in mecmuuna Risale-i Nur tesmiyesi, Nur ismi onun hakkında ismi azam olduğunu teyit etmektedir. Risale-i Nur adlı harika telifatının bir kısmı Arabi olmakla beraber Risale-i Nur eczaları şimdiye kadar 119'a baliğ olmuştur. Şimdi 130'a baliğ olmuştur. Şimdi 130'a baliğ olmuştur. Her bir risale kendi mevzunda harikadır. Gayet yüksek olmakla beraber 10. söz ismiyle iştihar eden Haşr'a ait olan risalesi pek harikadır. Camidir, ulemaca sırf nakli olan haşri ve neşri gayet kuvvetli ve kat'i delail-i akliye ile ispat etmiştir. Onunla çokları imanını kurtarmış, Huvellezî ceale şemse ziyâen vel kamere nuren ayetinin sırrıyla diyebilirim ki, Risale-i Nur bir kameri marifettir ki, şems-i hakikat olan Kur'an-ı Mucizül Beyan'dan nurunu istifaza eylemiş ki, Nurul kameri müstefadun mineşşemsi olan meşhur kaziye-i felekiyeye masadak olmuştur. Hem diyebilirim ki üstadım Kur'an hakkında bir kamer hükmünde olup semai risaletin şemsi olan Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan nuru istifade edip Risale-i Nur şeklinde tezahür etmiş. Üstadın başkalarında nadiren bulunan mümtaz hasletlerin zahiri tavrının pek fevkinde bir vaziyet gösteriyor. Zahir hale bakılsa ilmi hali bilmiyor gibi görünür. Birden bakarsın bir derya kesiliyor. Mezun olduğu miktarı Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan istifade derecesi nispetinde söyler. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dan istifadesi olmadığı vakitlerde yeni ay gibi mahviyet gösterir. Bende nur yok, kıymet yok der. Bu hasleti de tam tevazudur ve men tevadda'a rafa'ahullah hadisiyle tam amil olmasıdır.
İşte bu haslet icabatındandır ki bizim gibi talebelerinden bazı mesail-i ilmiyede muhalefet bulunsa onların sözlerini içinde arar, hak bulduğu vakit kemal-i tevazu ile ve lezzetle kabul ederek teslim eder. Maşallah siz benden daha iyi bildiniz, Allah razı olsun der. Hak ve hakikati nefsin gurur ve enaniyetine daima tercih eder. Hatta ben bazı meselelerde muhalefet ediyordum. Bana karşı gayet mültefit, memnunane bir tavır alır. Eğer yanlış yapsam güzelce damarıma dokunmayarak beni ikaz eder. Eğer güzel bir şey söylemiş isem çok memnun olur. Üstadım bilhassa hikmet-i hakikiye fenninde, yani hikmet-i şeriat ve İslamiyet noktasında pek harikadır. Ve hikmet-i beşeriyede dahi çok ileridir. Hatta o ilimde Eflatun ve İbn Sina'yı geçmiş diyebilirim. Bundan 13 sene evvel Darül Hikmet-i İslamiye azasından iken, küçükten beri şimdiye kadar izni ilahiyle onun bir muini ve nasırı ve muhafızı olan Kutb-u Rabbani ve Kandil-i Nurani Abdülkadir Geylani radıyallahu anh Hazretlerinin Fütuhul Gayb Risalesini tefeülen açtığı esnada ente fî dâril hikmeti fetlub tebiben yudavi kalbeke ibaresi çıktı. O ibare onun hakkında pek manidar olarak eski Said'i radıyallahu anh yeni Said'e radıyallahu anh çevirmesine sebebiyet vermiştir. Eski Said olduğu zamanlarda İngilizlerin dini suallerine gayet latif ve müskit bir cevap vermiştir. Ve ilmi mantıkta İbn Sina'nın telifatını geçecek Talikat namında harika bir risalesi var. İşkal-i mantıkiyeyi kıyas-ı istikrai cihetiyle 10.000'e kadar iblağ edip hiçbir alimin yetişemediği bir derece ihata göstermiş. Sünuhat isminde bir risalesinde gördüm ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam alem-i manada bir medresede ona ders verdiğini görmüş. O ders-i maneviye binaen İşaretül İcaz namındaki harika tefsiri yazmış. Bana bir gün dedi ki, harbi umumi hadisat ve neticeleri mani olmasaydı İşaretül İcaz'ı Allah'ın izniyle 60 cilt yazacaktım. İnşallah Risale-i Nur ahiren o mutasavver harika tefsirin yerini tutacak. Üstadımla 7-8 sene musahabetim esnasında mühim meşhudatım çoktur fakat el-katretu tedullu alel bahr mucibince deryaya delalet maksadıyla bu fıkra kafi görüldü. Çünkü üstadımdan iftirak zamanıydı, acele yazdım. Üstadım ve sahibi bil cemb ayetinin sırrıyla çok defa yanlarında beni musahip bulmak hakkını ve teveccüh duasıyla yerine getireceklerine eminim. Hafız Halid rahmetullahi aleyh. Üçüncü kısım Eskişehir hayatı. Risale-i Nur'un gittikçe inkişaf ettiğini, iman ve İslamiyet'in kuvvetlenmeye başladığını anlayan gizli din düşmanları Bediüzzaman gizli cemiyet kuruyor. Rejim aleyhindedir. Rejimin nizamlarını yıkıyor gibi uydurma ve hükümeti aldatıcı tertip ve ithamlarla 1935 senesinde Eskişehir Ağır Ceza Mahkemesi'nde idam kastıyla ve muhakkak surette mahkum edilmesi direktifiyle hakkında dava açtırılıyor.
Bunun üzerine Dahiliye Vekili ve Jandarma Umum Kumandanı teçhiz edilmiş askeri bir kıta ile birlikte Isparta'ya geliyorlar. Isparta Afyon yolu boyunca süvari askerleri yerleştiriliyor. Isparta vilayeti ve civarı askeri birliklerle kontrol altında bulunduruluyor. Bir sabah vakti masum ve mazlum Bediüzzaman inzivagahından çıkarılarak talebeleriyle beraber elleri kelepçeli, kelepçeli olarak kamyonlarla Eskişehir'e sevk ediliyor. Yolda Bediüzzaman ve talebelerine yakın bir alaka duyan müfreze kumandanı Ruhi Bey kelepçeleri çözdürüyor. Bu suretle namazlar kazaya bırakılmadan yola devam ediliyor. Hakikati ve Bediüzzaman'ın masumiyetini idrak eden müfreze kumandanı Bediüzzaman ve talebelerinin bir dostu olmuştur. 120 talebesiyle Eskişehir hapishanesine getirilen Said Nursi tam bir tecridi mutlak içerisine alınarak kendisine ve talebelerine dehşetli işkenceler tatbikine başlanıyor. Bediüzzaman Said Nursi kendisine yapılan bu işkence ve azaplara rağmen 30. Lemma ve 1. ve 2. şuaları telif ediyor. Hapisteki birçok kimseler Üstad Bediüzzaman hapse girdikten sonra ıslah-ı nefis ederek mütedeyyin bir hale geliyorlar. Gizli dinsizler Isparta havalisinde Bediüzzaman ve talebeleri idam edilecek diye propagandalar yaptırarak korku ve dehşet saçıyorlar. Haşiye. Evet, zulmün sonu zalimin mahvına olarak öyle tecelli eder ve etmiştir ki o planları yapanlar şimdi ölümün idam ve ebedisine mahkum bir vaziyette cehennemin esfel-i safilinine yuvarlanmakta, tam mağlubiyet ve cehennem azabından daha şiddet azaplar içerisinde şevketi sönmüş olarak zelilane bir ömür geçirmektedirler. Bediüzzaman ise iman ve İslamiyet'in bahadır ve kahraman bir hadimi olarak İslami bir izzet ve imani bir şehametle hala yaşamakta, Kur'an ve iman hizmetini devam ettirmekte ve İslami zaferleriyle Müslüman Türk milletine ve alem-i İslam'a manevi bayramlar idrak ettirmektedir. Diğer taraftan Bediüzzaman hapse konulmasından mütevellit muhtemel bir isyan hareketinin vukuundan korkan istibdad ve ceberrut devrinin hükümet reisi Şark vilayetlerine seyahate çıkıyor. Halbuki Bediüzzaman ömrü boyunca müsbet hareket etmeyi düstur edinmiş. Halbuki Bediüzzaman ömrü boyunca müsbet hareket etmeyi düstur edinmiş, birkaç adamın hatasıyla yüzer adamların zarar görmesine sebep olunamaz demiştir. Bunun içindir ki yapılan o kadar gaddarane zulümler esnasında bir tek hadise meydana gelmemiş ve Bediüzzaman Said Nursi talebelerine daima sabır ve tahammül ve yalnız iman ve İslamiyet'e çalışmayı tavsiye etmiştir. Ve bu gibi evhamların dinsizlik hesabına maksad-ı mahsusla husule getirildiğini herkes anlamıştır. Bediüzzaman 120 talebesiyle beraber 1935'te Eskişehir Ağır Ceza Mahkemesi'ne sevk ediliyor.
Ani yapılan araştırmalarla elde edilen bütün risale ve mektuplar meydanda olduğu halde mahkumiyetlerini intac edecek bir delile rast gelinememiş ve neticede kanaat-ı vicdaniye ile keyfi bir surette Said Nursi'ye 11 ay ve 15 arkadaşına da 6'şar ay ceza vererek mütebaki kalan 105 kişiyi beraat ettirmiştir. Halbuki isnat edilen suç sabit olsaydı Bediüzzaman Said Nursi'nin idamına ve arkadaşlarının da hiç olmazsa ağır hapsine hükmedilecekti. Nitekim bu yersiz karara Bediüzzaman itiraz etmiş ve bu cezanın bir beygir hırsızına veya bir kız kaçırıcısına layık olduğunu belirterek kendisinin ya beraatine veya idamına veyahut 101 sene hapse mahkumiyetine hükmedilmesini ısrarla istemiştir. Burada harika bir hadiseyi nakletmeden geçemeyeceğiz. Şöyle ki, Bediüzzaman hapisteyken bir gün o zamanın Eskişehir Müdde-i Umumisi Üstadı çarşıda görür. Hayret ve tacüple ve vazifesine son vereceği ihtarıyla hapishane müdürüne ne için Bediüzzaman'ı çarşıya çıkardınız? Şimdi çarşıda gördüm der. Müdür de hayır efendim, Bediüzzaman hapishanede hatta tecrittedir bakınız diye cevap verir. Bakarlar ki üstad yerindedir. Bu harika vaka adliyede şayi olur. Hakimler bu hale akıl erdiremiyoruz diye birbirlerine naklederler. Haşiye aynen bunun gibi bir vaka da Bediüzzaman Denizli hapsindeyken olmuştur. Üstadı halk 200 defa muhtelif camilerde sabah namazında görür. Savcı işitir hapishane müdürüne pür hiddet, Bediüzzaman'ı sabah namazında dışarıya camiye çıkarmışsınız der. Tahkikat yapar ki üstad hapishaneden dışarı katiyen çıkarılmamış. Eskişehir hapishanesindeyken de bir cuma günü hapishane müdürü katip ile otururken bir ses duyuyor. Müdür bey, müdür bey. Müdür bakıyor, Bediüzzaman yüksek bir sesle benim mutlaka bugün Ak Camii'de bulunmam lazım. Müdür peki efendi hazretleri diye cevap veriyor. Kendi kendine herhalde hoca efendi kendisinin hapiste olduğunu ve dışarıya çıkamayacağını bilemiyor diye söylenir ve odasına çekilir. Öğle vakti Bediüzzaman'ın gönlünü alayım, Ak Cami'ye gidemeyeceğini izah edeyim düşüncesiyle üstadın koğuşuna gider. Koğuş penceresinden bakar ki Bediüzzaman içeride yok. Hemen jandarmaya sorar. İçeride idi. Hem kapı kilitli cevabını alır. Derhal camiye koşar. Bediüzzaman'ın ileride birinci safta sağ tarafta namaz kıldığını görür. Namazın sonlarında Bediüzzaman'ı yerinde göremeyip hemen hapishaneye döner. Hazreti Üstad'ın Allahu Ekber diyerek secdeye kapandığını hayretler içerisinde görür. Bu hadiseyi bizzat o zamanki hapishane müdürü anlatmıştır. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.